Gelirse gelsin ulan, hiçbir şey umurumda değil benim.
Sakin olsa Orço.
Şimdi suçüstü yakaladım.
Vay canım benim, İsmail benim, güzelim benim. Ver bakayım sen bana bir tane duduş ver bana.
Ne yapıyorsun lan vebalı? Çek pis ellerini.
Seni bu okuldan...
Siz kardeşsiniz.
Ki kardeş?
Bu gece senin gecen kardeşim.
Senin gecen. Lay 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 lay. Ya bir dakika ya. Bu halay niye ilerlemiyor kardeşim? Bu halay niye ilerlemiyor bu halay? Oy. Alice.
Alice mi? Alice nereden çıktı be? Alice miyim ben?
Ay.
Vay! Memelerim yok. Memelerim düşmüş. Nerede memelerim?
Alice'in memeleri yok. Alice'in memeleri yok. Alice'in memeleri yok. Alice'in memeleri yok. Çiçekleri yok. Nerede onun çiçekleri?
Sen de mi sarhoş oldun lan gerizekalı?
Hayatın incirleri berbat etmek üzerine kurulu. Pardon hocam.
Allah'ım pis sarhoşu.
Sarhoş değilim ben. Gerizekalıyım.
En azından alkol aklını başına getirmiş, ne olduğunu anlamış salak.
Lan! Bana bak. Sana benden başka kimse gerizekalı diyemez ha. Tamam mı lan gerizekalı? <laughs>
Öpeceğim amuca. Oy.
Ay, ne yapacağım ben şimdi? Ha, bu fakir ve gururlu varoşu kovsam, bu zengin ve embesil Zeki'yi de kovmak zorunda kalacağım. Nedim Bey de zaten burnundan kıl aldırmadı. Aramızdaki büyü de bozuldu.
Esma! Bayılıyorum sana. Yerim seni.
Böyle şeylerden hoşlanmıyorum. Ne yapıyorsun lan? Herkes bize bakıyor.
Sus kız! Cevap verme, yemin ediyorum ağzının ortasında çakarım bir tane ha.
Bana bak. Önce ben gördüm lan.
Sen gördün. Kimi gördün sen önce, kimi gördün?
Zaten ikiz lan bunlar.
İkizler bu. O zaman al birini vur ötekine be.
Ay çılbır çılbır çıldıracağım. La grande sorpresa va bene bene bene.
Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz.
Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarrufu cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyup tükendi kurbağa prenslerin. En iyisini yine sen, sen, sen yedin. Doymadı kara, kara, kara deliklerin. Hey pardon, yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarrufu cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyup tükendi kurbağa prenslerin.